Gel Rabia'cığım. Süpürgemizi şöyle baş köşeye koyduk. Hemen fincanlarımızı toplayalım.
Toplayalım.
Yalnız gözümden kaçmadı, doğru söyle. Türk kahvesi yapmamak için mi sütlü kahve yaptın yoksa cidden bayıldık artık diye mi bunu yaptın?
Gerçek artık bıktık yani. Her yerde Türk kahvesi ikramı. Dedim farklı bir kahve olsun.
İyi yapmışsın. Cidden de içim açıldı. Sabah sabah bir de şekersiz yapıyorlar. Acı acı içmek zorunda kalıyorum. Peki bu ne? Kuş yemi gibi üstünde.
Chia tohumu. Ben doğal ürünler tüketiyorum.
Bu kız beni öldürecek. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. <laughs> Bunu içindeki ne?
Hurma, portakal püresi var. Güzel bir şey, tadına bakın.
Hurma portakal püresi.
Evet.
Ha, ben sen yokken yedim. Keşke tastan yedim de.
Afiyet olsun.
Kimse ama tadına bakmadı.
Afiyet olsun.
Hiç merak etmedi. Sor.
Sormadılar da evet.
Emin Bey'den, Emin Bey maşallah haftanın ilk gününden her yeri kasıp kavurdu.
Ben eleştirirler dedim ama.
Bence Emin Bey biraz ilgi çekmeyi seviyor galiba direkt.
Evet, ben de onun üzerine oynadım zaten. Yaşlılık konusunda dikkat ettiyseniz.
Sen yarın da sarımsak getir de ki önlerinize sürün, sarımsak iyi geliyor. Senin Allah canını al.
Şimdi hemen bunu yapayım.
Rabia ele sessiz diye siz onu tırnak altında ezilecek bit zannetmeyin. Ey ey.
Iy, Kadir bu nasıl laf öyle?
<laughs> Bizde öyle derler. Böyle hani sessiz görünüp de içinden parlayana derler ki tırnak altında ezilecek bit değil.
Evet.
Siz onu öyle küçük gördünüz diye sessiz sanmayın.
Evet.
Ya da şey derler, sen beni küçük gördün diye karamürsel sepeti mi zannettin?
Aynen.
Hele koy da gel. Ya. Bizde her şeye bir laf derler zaten. Bizdekiler hiç susmuyor. Şimdi sehpalarımızı yerine alalım. Evet, şimdi hemen şu halımızı süpürüp bir kaldıralım. Ben açıkçası asıl büyük işin mutfakta olduğunu düşündüğüm için salondan hızlı hızlı çıkacağım. Sen bunu çalıştır, ben bir su alıp geleyim hemen.
Tamam.
Yalnız bu halı oymalı oymalı ya, hep siyah çorapların ipleri bunun içinde kalır. Zor bir halı.
Evet, zor bir halı, biraz aralıklı.
Rabia Hanım evini pek beğenemedim. Bir senelik evlisin, gelin evi gibi değil. Sanki 20 senelik ev sahibi gibisin aynı.
Bu da sanki et beni sarkıyor buradan. Nasıl koltuk yastığı bu? Şimdi şu sehpaları.
Rabia Hanım bu halı yeni galiba, baksanıza süpürünce tüyleri çıktı.
Yeni halı ya o.
Onlar ne kadar yıkansa da evet yeni halı. Şampuan halısı diyorlar ona. O sürekli çıkıyor. Yani 3 defa yıkandı ama hala aynı.
Hayırdır Kadir, atlayacak mısın?
Hayır. Kız sizin bu alttaki niye tavana balık ağı gelmiş? Yukarıdan hamsi mi dökülüyor?
<laughs> Yok. Yukarıdan.
En altta teras gibi bir yer var. Adam balık ağı gelmiş havaya. Aa ne tuhaf. Tut.
Bu camın iki cam içten bu şey lekeli. O kesinlikle pislik değil.
Bunun içi iyi. Buraları almışsın, tamam.
Evet.
Şurada küçük bir detay kalmış. Yalnız bu cam benim psikolojimi bozar.
Benim de öyle ama değiştirmek için komple değiştirmek gerekiyor.
Niye? Hayır, şu çıtalardan bak. Şu çıtaları kaldırıyorlar.
Yani
Yerine şimdi bu cam kırılsa sen bu camı komple mi sökeceksin?
ya zaten olsa komple değiştireceğim. Çünkü beğenmiyorum. Zaten üstten de açılıyor, değişik.
Bu niye böyle WC camı gibi buradan yapmışlar?
Ya aldığımızda öyleydi.
Yani ama dur şurayı, ha bak burayı açmış da silmiş.
Silindi evet.
Ben bunu böyle takayım. Bu yazın güzel olur ama. Heh, taktım. Böyle açık kalsın. Evet, burası gayet güzel. Bakıyorum arası gayet iyi. Evet, camımız sen. Bunu senin için açık bıraktım. Sen havalandırmayı seviyorsun, hava alsın orada. O ne orada?
Onu bilmiyorum. Anlam veremedim. <laughs>
Gökten.
Salmışlar aşağı.
He, üst komşunuz klimanın suyuna takmış.
Olabilir.
Ben de kurutmanın suyuyla balkonları yıkıyorum.
Boş harcamamak lazım.
Şimdi şu kova suyu da ben alayım deterjanından. Şu yeri silip itelim güzelce. Yeni gelinimizin koltuk aralarında hiçbir şey yok. Gayet güzel.
Temizledik onları.
Evet, gayet iyi. Ya senin görümcen mörümcen var mı kız?
Var 2, 3 tane.
3 görümce.
<laughs> Evet.
Oh maşallah. Biri çırpar, biri karıştırır, biri de parçalar.
Buraya.
Getir. Ha. Yalnız kısmıklığın buradan belli. Geberdin içine deterjan dök. Kız şunu koy, kocan almadı onları.
Ben Rabia Hanım'dan ve diğer yarışmacılardan çok çok temizim.
Kalk. Güzel, koltuğun arkası temiz.
Temiz.
Gayet iyi. Hemen ortanı sileceğim. Hemen mutfağa gitmem lazım benim. Asıl iş mutfakta. Tut Rabia. Rabia, sen ev hanımı mısın normalde yoksa çalışıyor musun?
Çalışıyorum ben.
Normal ne iş yapıyorsun?
Çağrı merkezinde çalışıyorum. Müşteri temsilcisi.
He, ah! Ulaşamadığımız hanımefendiyi sonunda bulduk. <laughs> Geçen seni konuştuk. Sana bir türlü bizi bağlamıyorlar. Sen mi açmıyorsun o telefonları?
Bizim sektörümüzde hemen bağlanılıyor. Teknik sektördeyim ben.
Vallahi bilmiyorum. O bir tane zırıltı koymuşsunuz oraya. 50 kere diyorum ki beni müşteri temsilcisine bağla. Bize anlatabilirsiniz. Bacım diyorum, sana anlatsam sana anlatırım ama yok. Peki tut bakalım.
Evet.
Çek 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 çek.
Koltuğu hallettik.
Evet, Rabia Hanım bezini yıkıyor. Mökkem sıktı bezi. Hadi Rabia, şu ortayı bir silelim.
Eskiden boksördüm ben bu arada.
Neydi?
Evet, boksördüm ben. <laughs> Evet, şimdi komple siliyorum, çıkıyoruz, doğru mu?
Bir saniye, boksörlük nereden geldi aklına?
Benim babam uzun süreler yurt dışında çalıştı. Ben çocukluk yaşlardan beri annemle tek büyüdüm. Bir koruma isteği duydum ve annemi korumak için evet ve küçük yaşlarda boksa başladım.
Eve hırsız girer diye boksör mü oldu? İlk defa babası yurt dışında diye boksöre başlayan birini gördüm.
Evde en büyük benim kardeşler arasında. Benden küçük erkek kardeşim 4 yaş ufak. Onlara sahip çıkacak, anneme sahip çıkılacak. Bir de annem çok güzel bir kadın.
He.
Ve o kıskançlık bende vardı anneme karşı.
Yalnız boks, karate gibi sporlar sokakta uygulanacak sporlar değil ki.
Yani
Kapıyı açtı gibi huu hi.
ama teknik olarak vurduğunuzda o ivmeyi kazanmak,
E sen niye bir tane büyük boy beyzbol sopasını altta çelik kapının koymadın? Daha kolay değil mi yani?
Arabamda var. <laughs> Arabamda var.
He?
Allah korusun bir olay falan olsa gerçekten birini dövebilirsiniz.
Çok dövdüm adam. Lisede çok dövdüm.
Maşallah, lisede Rabia'ya sıkıysa siz bir laf söyleyin. Ama böyle böyle parara kürere kavga eden biri değilsin. Demek ki canını yaktılar ya da.
Yok, yok. Şöyle terbiyesizlik yaptı otobüs içerisinde.
He.
Yani şu anda olan şeyler eskiden de vardı.
Şiddete karşıyım ama özellikle kadınların biraz bilinçlenmesi gerekiyor. Yani biraz korksunlar.
Kesinlikle.
Mesela senin yanına yaklaştığında şöyle senin bir bakışın onu itmeli. Hı, evet.
Evet.
Getir. Haydi silek yerimizi. Evet, haftanın ilk gününde de evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Haydi bakalım. Sehpaları yerine koyayım. Bezi bir göster bak, bir şey çıkmadığını görsünler yerden. Bakın hiçbir şey yok, gayet güzel.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ama yine yıkayalım.
Evet, yıkayalım. Gel kovamızı burada.
Suyumuz masamızın altına alalım.
Burayı mesela haftada kaç gün temizliyorsun Rabia?
Haftada bir kere temizlerim ama tam gün temizlik yapıyorum.
Ha, dip köşe giriyorum.
Bütün gün. Evet, tam gün. Yani 12 saat, evet.
Yetiyor sana zaten. Gündüzleri de sen çalışıyorsun, eşin çalışıyor, akşamdan akşama geliyorsunuz eve.
Evet, hafta sonu yapıyorum temizliğimi.
Anladım. Haydi bakalım halıyı da serelim, ondan sonra doğru mutfağa. Mutfakta nereler bulunmuş, nereler kalmış birazdan En Hamarat Benim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.